Merhaba arkadaşlar, ben İrfan Başter. Bundan yaklaşık 10 ay önce eşimle Almanya'ya göç etme kararı aldık. Bu kararda izlediğimiz, yaptığım adımları sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. İlk videoda IHK FOSA denklik evrakının, başvuru evrakının nasıl doldurulduğu ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Çünkü Telegram'dan olsun, WhatsApp'tan olsun birçok arkadaş soruyor. Bunu nasıl doldurmamız gerekiyor, hangi evrakları tercüme ettirmemiz gerekiyor, hangi evrakları apostil yaptırmamız gerekiyor. Dilimin döndüğünce kendi sürecimle ilgili, kendi yaptığımla ilgili bilgiler paylaşmaya çalışacağım sizinle. Bir kusurumuz olursa affola, çünkü bu benim ilk videom. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım bununla ilgili. Şunu da belirteyim, benim denkliğim tek seferde geldi. Eksik evrak, herhangi bir eksik evrak istenmeden geldi. Kısmi denklik aldım. Bunun sebebi de hem ders açığımın olması, elektronik teknisyen olmamdan ötürü, hem de mesleki tecrübemin az olmasından dolayı. Umarım sizinkiler tam denklik olarak sonuçlanır. Şimdi IHK FOSA'nın başvuru evrakının nasıl doldurulduğuyla ilgili bilgi vereceğim. Önce bir Google sayfası açıyoruz. Buraya İHK yazdığımız zaman zaten ilk satırda hemen IHK FOSA'nın sayfası çıkıyor. Buradan IHK FOSA'nın ana sayfasına giriyoruz. Şurada dil kısımları var. Almanca, İngilizce, Fransızca, İspanyolca, Türkçe olarak. Formu Türkçe olarak indirirseniz form İngilizce olarak açılıyor. İngilizce olarak doldurmanız gerekiyor. Bence Almanca olarak doldurursanız biraz daha iyi olur. Çünkü gönderdiğiniz ülke Almanca, Almanya. Burada başvuru sahipleri için olan kısma tıklıyoruz. Burada başvuru diyor. Dilimizi buradan Deutschland yapıyoruz. Deutsch, Almanya. Şurada altta Antrag und Unterlagen yazıyor. Bu başvuru evrakı demek. Buradan başvuru evrakını açıyoruz arkadaşlar. Toplam 8 sayfadan oluşuyor. Bunları şimdi tek tek hep beraber dolduracağız. Dilimin döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Birinci sayfaya geliyoruz. Burada direkt formu açtığınızda hemen doldurabiliyorsunuz burada. Kaydettikten sonra da çıktısını alabiliyorsunuz. Renkli olarak çıktısını alırsanız daha iyi olur. Renkli istiyorlar çünkü IHK FOSA'nın başvuru evrakını. Buraya Nachname dediği yer soy isminiz. Örneğin bir tane soy isim uyduralım. Aslan diyelim. Buraya yazıyoruz. Geburtsname dediği yer kadınlar için doğum soy ismi. Evlendikten sonra başvuru yapıyorsa eğer kızlık soy ismini yazarsa iyi olur. Erkek olarak doldurduğum için ben yazmadım. Vorname dediği kısım ilk adınız. Buraya da Ali diyorum.
Buradaki yer milliyetiniz. Bunu Türk iş olarak dolduruyoruz. Türk olduğumuzdan dolayı. Geschlecht dediği yer erkek cinsiyetinizi sorduğu yer. Erkek olduğumuzdan dolayı männlich diyoruz. Geburtsdatum dediği doğum tarihiniz, örnek olarak 11 11 atıyorum 1980 olarak dolduruyoruz. Geburtsort dediği yer doğum yeriniz, örnek Konya olsun. Geburtsland dediği yer doğduğunuz ülke. Buraya da Türkei yazıyoruz Almancası. Burada da adres bilgileriniz yer alıyor. Buraya mahallenizi, mahalle, sokak numaranızı veya sokak isminizi, kapı numaranızı, işte varsa daire numaranızı falan onları yazıyorsunuz. Burada C/O dediği yer care of anlamına geliyor. Burada Almanya'da bir tanıdığınız, bir aileniz, ona size yardımcı olacak birisi varsa eğer onun bilgisini yazmanızı istiyor. Atıyorum bir amcanız vardır, bir dayınız vardır. Buraya Familie, mesela soy isminiz aynıdır. Familie Aslan diyebilirsiniz. Postleitzahl und Ort dediği yer posta kodunuz ve doğum yeriniz, yani şu an oturduğunuz yer. Buraya Konya'nın posta kodu ile ilgili bir yer yazabilirsiniz. Şöyle posta kodu yazıyorsunuz 5 haneli. Ort dediği yerde virgül koyup şu an oturduğunuz yer, doğum yeriniz Konya olabilir ama atıyorum İstanbul'da oturuyorsunuzdur şu an. Buraya onu yazıyorsunuz. Eğer ki oturduğunuz yer İstanbul'sa tabii ki bu posta kodunu da 34 ile başlayan bir numaranız olması gerekiyor. Land dediği yer yine Türkei diye yazıyorsunuz, Türkiye. Mail adresinizi ve telefon numaranızı yazmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü size herhangi bir eksik olduğunda bu mail üzerinden dönüş yapacaklar ve ödeme mailiniz de bu mail üzerinden gelecek. Telefon numaranızı da yazarsanız iyi olur, ne olur ne olmaz. Herhangi bir ihtiyaç dahilinde size bu telefon numarasından da ulaşmış olabilirler. İkinci kısımda irtibat kurulacak kişi hakkında bilgi istiyor sizden. Yani burada Almanya'da tanıdığınız bir akrabanız, bir şeyiniz varsa onun bilgilerini verebilirsiniz. Böyle atıyorum bir işveren bulmuşsunuzdur. İşvereninizin bilgilerini yazabilirsiniz. Buraya onunla iletişim kurulmasını istiyor olabilirsiniz. Buraya bay ya da bayan olarak yazabilirsiniz şeyi, bilgileri. Yine aynı şekilde Nachname dediği yer soy ismi, Vorname dediği yer ilk ismi. Firma değilse eğer bu kişi herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Bu Straße und Hausnummer dediği yer yani tanıdığınızın sokak adı ve kapı numarası, ev numarası. Yine aynı şekilde Postleitzahl und Ort dediği yer posta kodu ve yaşadığı şehir.
Land dediği yer Almanya olduğu için Deutschland yazıyorsunuz. Yine bu kişinin mail adresi ve telefon numarası varsa bunları da yazarsanız iyi olur. En azından size ulaşamadıklarında veya bir iletişime geçmeye ihtiyaçları olduğunda bu kişilerle iletişime geçerler. Üçüncü bölümde mesleğinizle ilgili sizden bilgi istiyorlar. Burada İHK Beruf yazılan yer IHK FOSA'nın denklik başvurularını kabul ettiği meslekler var. Onların listeleri yer alıyor. Ben elektronik teknisyeni olduğum için buraya elektronika yazdım. Şu şekilde. Daha sonra alt kısımda da dördüncü bölümde de sizden mesleğinizin orijinal dilinizde, yani ana dilinizde ve Almanca çevrili olarak, tercümeli olarak bilgisini istiyorlar. Burada yine Türkçe olarak elektronik teknisyeni, altına da yine elektronika şeklinde yazdım. Bu Land der Ausbildung dediği yer sizin eğitiminizi tamamladığınız ülke. Buraya yine Türkei diyoruz. Bu kısımda Name der Ausbildungsinstitution dediği yer okulunuzun adı. Lise üzerinden başvuruyorsanız lisenizin adı, ön lisans üzerinden başvuruyorsanız ön lisans okulunuzun adı. Buraya okul adı, daha sonra okulun adresi, okulun posta kodu ve bulunduğu ilçe ile ili yazıyoruz. Varsa eğer okulun mail adresi, ya pardon internet sayfası onu yazıyoruz. Aynı şekilde burası da aynı şekilde okulunuzla ilgili şeyler. Yine bunların aynısını buraya da yazıyoruz arkadaşlar. Burada okulunuzla ilgili bilgi istiyor sizden. Teori eğitimi ne kadar, pratik eğitim ne kadar. İkisini de aldıysanız ikisini de işaretlemeniz gerekiyor. Şimdi meslek liselerinde biliyorsunuz hem teorik hem de pratik eğitim oluyor stajdan dolayı. Ben ikisini de işaretledim. Okulda bu schulisch dediği yer okulda aldığınız eğitim. Betrieblich dediği yer de iş yerinde aldığınız eğitimle ilgili. Şu alt kısım Beginn der Ausbildung dediği yer okulunuzun başlama tarihi. Bunu atıyorum ne zaman başladınız? Eylül ayında Türkiye'de biliyorsunuz okullar genelde başlıyor. Monatlich und Jahr şeklinde, yani önce ay sonra yıl olacak şekilde yazmanızı istiyorlar. 9. ayın örnek veriyorum 1996'da başladınız diyelim ki lisede. Ende der Ausbildung, bu da okulunuzu bitirdiğiniz Ayı ve yılı soruyor. Türkiye'de biliyorsunuz Haziran ayında genelde kapanıyor okullar. 3 senelik bir okul okuduğunuzu düşünürseniz Haziran 1999'da eğitiminiz, okulunuz bitmiş oluyor. Dauer der Praxis in der Ausbildung, ay olarak pratik eğitiminizin sürdüğü süreyi soruyor size. Şimdi 3 yıllık bir eğitimde staj olarak ben yaklaşık 8 ay civarında bir staj gördüğümü yazdım. Bu kısma da okulunuzun ne kadar sürdüğünü soruyor. Vorgeschriebene Ausbildungszeit. Yani okulunuzun kaç ay, ay olarak ne kadar sürdüğünü soruyor. Yıl olarak değil arkadaşlar, ay olarak unutmayın. Bu alt kısmı ben doldurmamıştım. Burada dediği yer herhangi bir önemi yok bu kısmın. Burayı doldurmanıza gerek yok. 5. bölümde mesleki deneyimlerinizi soruyor arkadaşlar. İş tecrübelerinizi yazmanızı istiyor. Tätigkeitsbezeichnung dediği yer iş ünvanınızı istiyor. Şuraya iş ünvanınızı yazacaksınız. Çalıştığınız yerde ne iş yaptınız? Ben elektronika yazmıştım yine. Inhalte der Tätigkeit dediği yerde işin içeriği, yani iş olarak orada ne yaptınız? Elektronik teknisyeni miydiniz? Vardiya sorumlusu muydunuz? Hangi işi yaptınız? Bunu sizden istiyor. Arbeitszeit in Stunden pro Woche dediği haftalık çalışma saatinizi soruyor arkadaşlar. Kaç saat çalıştığınızı. Atıyorum 50 saat çalıştınız diyelim ki. Haftada 50 saat olarak yazıyorsunuz. Beginn und Ende der Tätigkeit. Bunu gün, ay ve yıl olarak başlama ve bitiş tarihi, işe girdiğiniz ve işten çıktığınız tarih olarak istiyorlar sizden. Örnek verelim. 01 01 1900 pardon 2000 yazalım. İşten ayrıldığınız tarihte atıyorum 10 01 2005 diyelim ki. Bu kısma yine iş yerinizdeki mesleğinizi, yani yaptığınız işi soruyorlar. Buraya yine elektronika yazabilirsiniz. Bu Arbeitgeber mit Anschrift, Telefon und E-Mail dediği yer iş yerinizin adresi ve yaptığınız telefon görüşmeleri, mailleri istiyorlar sizden. İş yerinizin adresini, telefonunu ve mailini istiyor. Onları yazmanız gerekiyor. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Burası biraz karakter olarak az bir yer alıyor. Fazla şey yazamıyorsunuz buraya. Bunu doldururken bir tane Word sayfası açarsanız arkadaşlar, iş yerinizin adresi uzun da olsa buraya böyle doldurduğunuzda daha sonra burayı bu adresi kopyalayıp yapıştırırsanız eğer, mesela ne yazalım? İşte Alsancak Mahallesi 1469 Sokak numara 2 A blok daire 7 işte Konak İzmir şeklinde yazdığınızda daha sonra buranın iş yerinizin şurada gördüğünüz gibi mail adresini ve telefon numarasını da istiyorlardı. Onları da yazmanız gerekiyor. İşte örnek verelim. irfan@gmail.com, telefon numarası olarak 0232 455 55 55. Şimdi bunu normalde oraya yazmaya kalksanız arkadaşlar almayacak. Almadığından dolayı buradan kopyalayıp buradaki kısma yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınız zaman çıktısını aldığınızda herhangi bir sorun olmuyor. Bu şekilde doldurabilirsiniz. Varsa başka iş tecrübeleriniz ikinci ve üçüncü sütuna da aynı şekilde yazabiliyorsunuz. 6. bölümde mesleğinizle ilgili aldığınız kurslar, sertifikalar, seminerler varsa bunları yazmanızı istiyorlar sizden. Art der Befähigung dediği yer sertifika ya da eğitimin adını soruyor sizden. Örneğin elektronik teknisyenliği ile ilgili bir eğitim almışsınızdır. Bu eğitimin adını istiyor sizden. Başlama ve bitiş tarihlerini istiyor. Yine gün, ay ve yıl olarak. Dauer in Stunden dediği saat olarak soruyor bu sefer sizden. Saat olarak ne kadar sürdü onu yazıyorsunuz. Name der Ausstellungsinstitution yine aynı şekilde eğitimi veren kurumun adı, telefonu ve mail adresini istiyor sizden. Name der Ausbildungsinstitution kurumun adresi, telefon numarası ve mail adresini istiyor. Bu şekilde doldurmanız gerekiyor arkadaşlar bunları. 6. kısımda bu şekilde. 7. kısımda bölümde Almanya'da çalışmak istediğinizi beyan etmenizi istiyorlar. Yani burada buna ja demeniz gerekecek. 8. bölümde daha önce denklik başvurusunda bulunup bulunmadığınızı soruyor arkadaşlar. Buna nein demeniz gerekiyor. Yani eğer daha farklı bir kuruma başvuru yapmadıysanız, eğer yaptıysanız da şurada dediği gibi yaptıysanız da sonucunu istiyor sizden. Sonucunuzu eklemenizi istiyor. 9. bölümde verilerin işlenmesi ve başvurularınızın değerlendirilmesi için verilerinizin paylaşılabilmesini kabul ettiğinizi beyan etmenizi istiyorlar. Buna mecburen ja diyorsunuz arkadaşlar. Rechtliche bölümü şu C sütununda yine belgelerinizin gerçekliğini kontrol etmek istediklerinde izin verdiğinizi beyan etmenizi istiyorlar. Buna da ja diyorsunuz.
Burada bu kısma arkadaşlar Ort dediği yer olduğunuz, şu an bulunduğunuz yer İstanbul demiştik. Bunu çıktısını aldıktan sonra burayı ıslak imzalı olarak doldurup imzalayacaksınız. Bu 10. bölümde de İHK'ya gönderdiğiniz belgelerin, şurada açık yazan yerde İHK'ya gönderdiğiniz belgelerin geri gönderilmeyeceğini bildiğinizi, orijinal evrak göndermemenizi ve başvuru yaptığınızda ücret ödemeyi kabul ettiğinizi yazıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde buraya yine olduğunuz şehri, tarihi ve imzanızı atıyorsunuz. O şekilde dolduruyorsunuz. Bunu da bu şekilde. Burada da bir checklist yapmışlar arkadaşlar. Buradan tek tek bütün evraklarınızı kontrol edeceksiniz ve tiklerinizi buraya koyup eksik olup olmadığını kontrol edeceksiniz. Şimdi beraber yine tek tek IHK FOSA başvuru evraklarında neler vardı, onları ne şekilde hazırlamanız gerektiğini de anlatayım. Birincide eksiksiz doldurulmuş başvuru formu diyor arkadaşlar. Yani bu doldurduğumuz IHK FOSA başvuru formunu eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerektiğini söylüyor. Buraya tikimizi atıyoruz. İkinci maddede renkli fotokopi olarak diploma ve transkribinizin Türkçe ve yeminli tercüman tarafından tercüme edilmiş halini istiyorlar. Ve staj belgenizi de eklerseniz çok iyi olur arkadaşlar. Staj belgesini de soruyorlar çünkü eksik evrak olarak geri dönüş alıyor birçok arkadaş. Bazı arkadaşlar staj belgelerini alamıyorlar. Bunlarla ilgili de bilgi paylaşacağım ilerleyen videolarda. Benim de mezuniyetim çok önce olduğu için staj belgemi bulamadılar ama farklı bir yazı aldım. IHK FOSA herhangi bir sorun çıkartmadan staj belge evrakımı kabul etti. Bu yazının nasıl aldığımı, nasıl içeriğinin ne olduğu ile ilgili de bilgi paylaşacağım. Üçüncü maddede çalışma belgesi, referans mektupları, SGK dökümü gibi evrakların renkli fotokopi olarak hazırlanmasını istiyorlar. Yani çoğu yerde renkli fotokopi olarak gönderilmiyor. Burada şu Farbkopie dediği yer renkli fotokopi arkadaşlar. Yani ben de siyah beyaz olarak gönderdim. Herhangi bir sorun çıkmadı. Bunları çalışma belgesi ve referans mektuplarınızı biliyorsunuz daha önce çalıştığınız iş yerlerinizden alıyorsunuz. Onlardan talep edebilirsiniz. Dördüncü maddede aldığınız sertifikalar, katıldığınız kurslar, seminerler, bunların hepsinin fotokopi olarak göndermenizi istiyorlar. Bunları da ekliyorsunuz evraklarınızın içerisine. Beşinci kısımda, beşinci maddede kimlik ve pasaportun renkli fotokopisini istiyorlar arkadaşlar. Yine tercümeye gerek yok bu 5. maddedeki evrakların. Ama renkli fotokopi olacaklar. Bilginiz olsun. Farbkopie diyor. 6. bölüm Lebenslauf dediği yer CV'niz arkadaşlar. CV'nizi Almanca olarak doldurabilirsiniz. Europass üzerinden doldurabilirsiniz bilmeyen arkadaşlar. Basit bir şekilde üyelik alıp çok basit bir şekilde Translate'ten, benim de ilk doldurduğumda Almancam yoktu.
Translate'ten çevirerek doldurdum. Kabul etti IHK FOSA herhangi bir sorun çıkmadan. Yalnız Almanya'da beni tercümanım uyarmıştı. Almanya'da CV'lere imza atılıyormuş. Bundan dolayı CV'nizin son sayfasını imzalamayı unutmayın arkadaşlar. 7. bölümde Almanya'da çalışmak istediğinize dair kanıt istiyorlar sizden. Yani yaptığınız iş başvuruları mail olarak olabilir, mektup olarak olabilir. Ne şekilde olursa olsun fark etmez. Olumlu veya olumsuz dönüş yapılan size iş başvurularınızın maillerinin çıktılarını alıp bu başvuru formunun içerisine koymanızı istiyorlar. 8. ve son maddede eğitimin içeriğini istiyorlar sizden yine fotokopi olarak. Yani Telegram gruplarında paylaşılıyor biliyorsunuz IHK FOSA'ya gerekli evraklarla ilgili. En altta da çerçeve eğitim programı deniyor arkadaşlar. Bu lise mezunları için fonksiyonel deniyor. Bana bir arkadaş göndermişti elektronik ile ilgili benim mezun olduğum okuduğum senedeki ders içeriği ile ilgili çerçeve eğitim programını. Ben onun çıktısını aldım, fotokopi olarak gönderdim. Fazla mal göz çıkartmaz mantığıyla herhangi bir sorun olmadı. Kabul ettiler. Ve tercümanla ilgili de bir dipnot söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi çoğu arkadaş hani herhangi bir yeminli tercümanın kabul edildiğini söylüyor ama yine ne olur ne olmaz Almanya konsolosluğunun, Almanya hükümetinin tanıdığı yeminli tercümanlar var. Bunların listesi de şu adreste bulunuyor arkadaşlar. justizdolmetscher.de. Bu adreste bulunan tercümanlar Almanya hükümetinin tanıdığı yeminli tercümanlar. Buradan bulduğunuz tercümanlarda herhangi bir sorun olmaz. Belki ücret olarak biraz fazla söyleyebilirler. Ama en azından kafanız rahat olur. Bundan sonra biliyorsunuz IHK FOSA'ya online başvuru yapılmıyor artık. Posta yoluyla göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. IHK FOSA'nın adresi de şurada. Bu 8 sayfanın çıktısını aldıktan sonra bunları güzel bir şeffaf dosyaya koyup güzel bir sarı zarfa koyduğunuzda gönderen kısmına kendi adınızı, alıcı kısmına da IHK FOSA'nın bu adresini Ulmenstraße 40 52G Nürnberg adresini yazdığınızda sorunsuz bir şekilde gider. Umarım denkliğinizi ilk seferde benim gibi sorunsuz bir şekilde alırsınız. Sizlere yardımcı olabildiysem eğer ne mutlu bana. Videomu beğendiyseniz eğer abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sorularınız olursa eğer arkadaşlar yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.